Hı hı.
Mesela şunu soruştursunlar. Bakın bunların hepsini ben ayrı ayrı yazacağım aslında ama şimdiden bu yazılarla ilgili bazı ipuçları vermiş oluyorum. 15 Temmuz gecesi atılan mesajlar var. Cemaatin kendi haberleşme ağı içerisinde.
ByLock'tan mı bahsediyorsun?
ByLock yok o zaman bildiğim kadarıyla. Başka bir haberleşme ağı içerisinde atılan mesajlar var. Gidin mesela bazı polislere atılan mesajlar var. Ki Allah'tan bunların çoğu dinlememişler yani. Hemen hemen hiçbiri dinlememiş. 3-5 kişi haricinde. Onlara da baskı üstüne baskı kuran adamlar var. Abi dediği adam veya abiler dediği adamlar. Bakın bu şeye girmiyorum bakın. Yani bu doğru muydu? Böyle bir şey kurulabilir mi? Bir polisin abisi olur mu olmaz mı tartışmasından bağımsız olarak söylüyorum.
Hı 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 hı.
Artık bunlar ayyuka çıktı biliyorsun. Her yerde konuşuluyor.
Sen bir örnek verebilir misin o mesajlardan birine?
Ha, şimdi tabii ki verebilirim.
Yani ne yapılması istenmiş?
Tabii ki verebilirim. Şunun yapılması istenmiş. Beylik tabancanı alıyorsun. Falanca yere gidiyorsun. Genelkurmayın önüne gidiyorsun. Bir başkasına şu yazılmış. Tabancanı alıyorsun. Eski görev yerine gidiyorsun. İhraç edilmiş ya bunlar. Veya bazıları açığa alınmıştı. Gidiyorsun eski görev yerine. Bakın devam edeyim. Sabaha karşı da ikinci bir mesaj daha gidiyor bazılarına. Arkadaşlar her şey daha bitmedi. Tekrar yükleneceğiz. Allah'ın izniyle bu sefer şöyle olacak, böyle olacak.
Hı hı hı.
Yahu el insaf, el insaf, elinizi vicdanınıza koyun. Kim bu mesajı atıyor?
Ya ölüme gönderilmiş aslında bu kişiler.
Nereden geliyor bu mesaj? Bunu sormalı değil mi ya bu? Aynen yani özür diliyorum. Sözü orada bırakmadım sana. Şöyle, niye bunun peşine düşmüyor cemaat? Bu mesajları kim attı? O kanal içerisinden, güvenli, tırnak içinde güvenli kanal içerisinden bu mesajları atan kim? Belli değil mi bu? Bu isimler belli değil mi? İstese ortaya çıkaramaz mı? Herkes hepsini biliyor. Herkes bir üstüne bir üstüne nereye kadar gidiyorsa çıkarırsınız bunu, ortaya koyarsınız veya daha önce yazdım o